Sevgili yengeçler, yirmi bir Eylül iki bin yirmi dört tarihi sizin için hem duygusal hem de profesyonel anlamda büyüme fırsatlarını barındıran bir gün olacak. Venüs, Mars ve Uranüs'ün etkisi altında, ilişkilerde derinleşme ve kariyerde stratejik adımlar atma şansına sahip olacaksınız. İç dünyanızda dengeyi sağlamak ve hayatınızdaki değişiklikleri yönetmek için bu dönemi iyi değerlendirin. Genel gökyüzü durumu. Bugün Uranüs'ün geri hareketi, hayatınızda köklü değişiklikler yapma ihtiyacınızı ön plana çıkarıyor. Uranüs'ün bu etkisi, eski alışkanlıkları geride bırakmanızı ve yeni yaklaşımlar benimsemenizi gerektirebilir. Özellikle kariyer ve sosyal çevrenizde farklı adımlar atma isteği doğabilir. Ancak, bu değişiklikleri yaparken her adımınızı dikkatle planlamak önem taşıyacak. Uranüs'ün yaratıcı enerjisi sayesinde, hayatınıza yeni bir yön verebilirsiniz. Aynı zamanda Plüton'un geri hareketi, geçmişte yaşadığınız bazı olayları yeniden değerlendirmenize olanak tanıyacak. Bu süreçte içsel olarak daha derin bir dönüşüm geçirebilir ve gelecekte daha güçlü adımlar atmak için kendinizi hazırlayabilirsiniz. Bugün, sosyal ilişkilerde ve profesyonel bağlantılarınızda da önemli fırsatlar karşınıza çıkabilir. İnsanlarla kurduğunuz bağları güçlendirmek, kariyerinizde ilerlemenizi destekleyecek. Sosyal çevrenizde işbirliği yaparak, hem kişisel hem de profesyonel anlamda başarıya ulaşabilirsiniz. Ancak, bu fırsatları değerlendirirken aceleci olmaktan kaçınmak ve stratejik düşünmek önemli olacak. Aşk ve ilişkiler, romantik bağların güçlenmesi ve yeni başlangıçlar. Aşk hayatınızda bugün Venüs'ün etkisiyle derin duygusal bağlar kurma fırsatı yakalayacaksınız. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle aranızdaki bağı güçlendirmek için bugünün enerjilerini iyi değerlendirebilirsiniz. Duygusal olarak daha açık olmanız, ilişkinizdeki sorunları çözme ve partnerinizle daha derin bir anlayış geliştirme açısından önem taşıyor. Bugün, ilişkinizdeki dengenin yeniden kurulması ve duygusal bağların güçlenmesi için harika bir fırsat sunuyor. Partnerinizle duygusal anlamda daha yoğun bir iletişim kurarak ilişkinizi ileriye taşıyabilirsiniz. Bekar yengeçler için ise Venüs'ün enerjisi, yeni bir romantik ilişkiye başlama şansı sunuyor. Sosyal çevrenizde ya da beklenmedik bir yerde karşınıza çıkan biriyle güçlü bir bağlantı kurabilirsiniz. Bu yeni başlangıçlarda acele etmeden, ilişkinin doğal akışına bırakmak en doğrusu olacak. Bugün, romantik fırsatları değerlendirirken sezgilerinize güvenin ve duygusal anlamda kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Yeni bir ilişki için heyecan verici fırsatlarla dolu bir gün olacak. Kariyer ve iş hayatı, stratejik düşünceler ve yaratıcı başarılar. İş hayatınızda Uranüs'ün geri hareketi, kariyerinizde yenilikler yapma zamanı geldiğini işaret ediyor.
Bugün, mevcut iş projelerinizi yeniden gözden geçirebilir ve daha yaratıcı çözümler üretmek için yeni stratejiler geliştirebilirsiniz. Uranüs'ün bu yenilikçi enerjisi, iş hayatınızda liderlik yapma ve projelerde fark yaratma fırsatı sunuyor. İş arkadaşlarınızla işbirliği yaparak önemli projelere imza atabilir ve profesyonel hayatınızda öne çıkabilirsiniz. Bugün, iş dünyasında farklı düşünme ve yaratıcı çözümler bulma yeteneğiniz ön planda olacak. Ayrıca Jüpiter'in desteğiyle kariyerinizde büyük fırsatlar yakalayabilirsiniz. Özellikle uzun vadeli hedeflerinizi yeniden gözden geçirip stratejik adımlar atmanız gereken bir dönemde bulunuyorsunuz. Eğer kariyerinizde bir değişiklik yapmayı düşünüyorsanız, bugünün enerjileri yeni kapılar açarak size bu konuda rehberlik edecek. Kariyerinizde cesur adımlar atmak ve profesyonel başarıya ulaşmak için bu dönemi iyi değerlendirin. Finansal durum, bilinçli harcamalar ve planlı yatırımlar. Finansal konular bugün Uranüs'ün etkisiyle ön planda olacak. Bugün, bütçenizi gözden geçirme ve harcamalarınızı daha dikkatli yapma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Maddi güvenliğinizi sağlamak için uzun vadeli planlar yapmalı ve ani harcamalardan kaçınmalısınız. Uranüs'ün getirdiği yenilikçi enerji, finansal anlamda daha yaratıcı düşünmenizi ve farklı yatırım fırsatlarını değerlendirmenizi sağlayabilir. Ancak bu fırsatları değerlendirirken dikkatli olmanız ve riskli kararlardan kaçınmanız önem taşıyor. Finansal başarıya ulaşmak için bugün disiplinli bir yaklaşım benimsemelisiniz. Jüpiter'in etkisi, size bu dönemde maddi anlamda ilerleme kaydetme şansı sunacak. Ancak, harcamalarınızı planlı bir şekilde yaparak, gelecekte daha sağlam bir maddi güvenlik sağlayabilirsiniz. Yatırımlarınızı dikkatle değerlendirerek uzun vadeli finansal başarıya ulaşabilirsiniz. Enerji ve sağlık, fiziksel ve zihinsel dengelenme. Sağlığınıza özen göstermeniz gereken bir dönemdesiniz. Plüton'un geri hareketi, fiziksel ve zihinsel sağlığınıza daha fazla dikkat etmenizi gerektiriyor. Özellikle fiziksel enerjinizi yüksek tutmak için düzenli egzersiz yapmalı ve sağlıklı beslenmeye özen göstermelisiniz. Bugün, zihinsel olarak da kendinizi zaman zaman yorgun hissedebilirsiniz. Bu yüzden dinlenmeye ve zihinsel sağlığınızı korumaya özen göstermelisiniz. Zihinsel olarak ise bugün duygusal streslerle başa çıkma konusunda güçlü hissedebilirsiniz. Günlük yaşamınızdaki stresi yönetmek ve zihinsel sağlığınızı korumak için kendinize zaman ayırmalısınız. Bugünün enerjilerini kullanarak hem fiziksel hem de zihinsel dengenizi sağlamak uzun vadeli başarılarınız için önem taşıyacak. Sonuç, stratejik adımlar ve duygusal güçlenme. yirmi bir Eylül iki bin yirmi dört, Yengeç burçları için duygusal güçlenme ve stratejik başarılarla dolu bir gün olacak. Hem kariyerinizde hem de kişisel ilişkilerinizde büyük adımlar atabilir, bugünün enerjilerini kullanarak hayatınızı yeniden şekillendirebilirsiniz. Duygusal bağlarınızı güçlendirin, kariyerinizde stratejik adımlar atın ve uzun vadeli başarılar için sağlam temeller oluşturun.
Bu videoyu beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.